Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, bir seri halinde devam eden Test Ediyoruz serimizin bugün yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün hangi silahı test ediyoruz? Tabii ki de FFAR1. Böyle deyince biraz uzun oluyor. Ben kısaca ona FF diyeceğim arkadaşlar. Yani neden abi FFR demiyorum falan demeyin. Çünkü uzun uzadıya söyledikçe dilim yoruluyor maalesef. Her neyse arkadaşlar. Kısaca söylemem gerekirse FF'in M13'ü tahtından ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Peki neden? Kendisini M13'e göre nazaran dikey tepmesi daha az. Ayrıca ADS mermi yayılımı ise daha az ona göre. Bu sayede kendisinin böyle dengeli bir saldırı tüfeği olması M13'ün yanında daha üstün bir konumda olmasını sağlıyor. Tek bir sıkıntısı var. Şarjörü otomatik bir silaha göre çok küçük ve maalesef koşarken ateş etme gecikmesi bir nebze de olsa daha fazla diğer saldırı tüfeklerine göre. Ama bu dert edilecek bir sorun değil. Ekstra şarjör takarak ve dipçiğinizi değiştirerek de bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Elbette ki dostlar bu silahı test edeceğiz. Benim vermiş olduğum dizilimde evet ben dipçik takmadım. Zira ben orta mesafeden oynayan bir oyuncuyum. Ama ben bu dizilimi beğenmedim abi, bir şey değiştirmek istiyorum derseniz tek diyeceğim şey namlu ağzındaki RTC'yi söküp onun yerine koşarken ateş etme gecikmesini giderecek bir dipçik takabilirsiniz. Bu sayede ondan daha fazla verim alabilirsiniz. Ama eğer ben orta mesafeden oynuyorum derseniz benim kullandığım dizilimi de tercih edebilirsiniz. Hazırsanız gameplay'imize hemen geçelim. Bizimle özdeşleşen kıyamet haritasındayız dostlar. Bakalım bu silahın marifetleri gerçekten nasıl? Çok merak ediyorum. Inception animasyonu da gerçekten çok güzel. Hazırsanız başlayalım bakalım. Güzel başlayalım. Umarım güzel bir maç olur bizler için. Neredesiniz bakalım? Güzel. Gel buraya, tamam. Hızlı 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 hızlı. Neredesin? Hop hop hop, dur bakalım. Arabanın arkasında bir sesler geliyor. Dur bakalım. Gel buraya, kaçma. Tamam, güzel. 2'de 2. Güzel başladık. Hop. Ya uzaktan AK-47 ile mi sıkmış ya? Neyse, çok dezavantajlı bir konuda yeniden respawn oldum ya. Üf. Devam et, koş bakalım, neredesin? Hop hop, ne oluyor? Dur dur dur, vurma vurma. Hayır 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 hayır. Devam et. Hop gel buraya. Deagle'la mı geliyor ya? Oğlum manyak mısın sen ya? Sen de gel, tamam. 2'de 2 çaldı. Dur oğlum, o AK-47 ile benim alacak bir hesabım var. Ne yapıyorsun sen? Bana termit mi atıyorsun? Ay, yine mi tabancayla dalan eleman bana ya? Devam et. Dur bakalım oğlum. O AK-47'liye çok pis taktım şu an. Gel buraya. Benden kaçamazsın oğlum. Buradasın, gel buraya. Bir KyroX codm sözü der ki KyroX codm her zaman intikamını alır. Devam edelim bakalım şuradan. Bu sefer hiç yukarılarla vakit kaybetmeyeceğim. Sen de tamam. Gayet güzel menzil. İdeal. Dur dur. Sakın kaçma. Sakın kaçma. Dur. Hoppala. Mermim bitti ama son anda kurtardım. Bak. Devam et. Hop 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 hop. Tabancayı. Geri koy yerine o tabancayı. Yat aşağı. Terbiyesiz seni. Hop, bir tane de paket servis. Uç bakalım. Yuhu. Neredesin bakalım?
Yok orada biri. Galiba şu taraflarda. Hop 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 hop, dur yavaş yavaş sakin. Demeye kalmadan o AK-47'li elemana yine dalacağım. Gel buraya, gel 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 gel. Ha, sen şimdi naneyi yemedin mi? Bir çift göz bıraktım bakalım. Devam edelim. Şöyle dümdüz devam edelim. Bayağı hızlı ilerliyoruz lan. Silahın hızından mı kaynaklanıyor? Ya bak kardeşim, şu tabanca dışında başka bir şey kullan bak. 2 saattir senin dışında başka birini vurmadım. O sırada da benim nöbetçi silah iyi iş görüyor. Devam et. Neredesin? Dur vurma vurma. Yine tabancalı eleman. Güzel kafasında demeye kalmadan. Ya arkadaş şu botların eğimini niye arttırırsınız ya? Oyuna dengeleme getirmediler. Botları buffladılar. Çok saçma. Yolla Karabaşı. Bizim sadık dostumuz. <laughs> Hop zıpla bakalım. Koş koş koş. Neredesin? Çık ortaya. Hoppala. Koş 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 koş. Bakalım neredesin? Güzel. Sık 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 sık. Devam et. Nerede? Lan şimdi de oraya mı çıktın?
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı.
Çıktıysan seni oradan indirmesini de bilirim. Koş bakalım. Neredesin? Ah, arabanın arkasında biri var. Dur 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 dur. Kaçtı, dur bakalım. İn lan aşağı.
İn amına kodumun.
Gıcık gıcık hareketler yapıp tabancayla oynamaya çalışıyor. Oğlum tutup da başka bir silah kullan artık. Bak gıcık oldum sana. Devam edelim bakalım. Umarım şurada biri yoktur. Hop, bu arada mühimmatını da aldım. Dik karşımdasın. Tamam tamam. Güzel devam et. Mermim bitti. Çek pürütücü, çek pürütücü. Hop tut bakalım. Allah senin belanı vermeye Emir. Sniper çekmiş. Ha, hocam helikopter yolluyor ama ne yapıyor?
Ama ne yapıyor?
Devam et. Ve güzel. Terminator bu silah arkadaşlar. Bu silah M13 katili. Ben başka bir şey söyleyemiyorum. Harika ötesi bir silah. Bu arada 2 sayı farkla kurtarmışız. Ya dediğim gibi FFR'ı orta ve yakın mesafede gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama uzak mesafede kullanmayın arkadaşlar. Çünkü dikey tepmesinden ötürü biraz kaybedebilirsiniz. Ha dediğim gibi koşarken ateş etme gecikmesi var. Bunu da dediğim gibi dipçiklerle de giderebilirsiniz. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber yeni saldırı tüfeğimiz olan FF'i test etmiş olduk. Sizlerin FF hakkındaki yorumları nedir? Veya bu silahı beğendiniz mi? Sizce benim düşündüğüm gibi M13 tahtından eden bir silah mı? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın dostlar. 1000 abone olma hedefimiz var. Bu yolda sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.